Bir dakika Metin Bey, amcanız meşgul. Siz oturun, ben kendisine haber vereyim.
Çekil be.
Kolay gelsin amca. Kaynanam beni seviyormuş. Tam zamanında gelmişim. Yeğenine hoş geldin demek yok mu amca?
Laubali bırak Metin. Ne yüzle geldin buraya?
Aşk olsun amca. İnsan biricik yeğenini böyle mi karşılar? Misafirperverliğine bayıldım doğrusu.
Boşuna dil dökme. Niçin geldiğini çok iyi biliyorum. Sen akıllanmadın ama ben akıllandım. Artık benden sana kuruş yok, kuruş.
Ya amca, beni bir tek sen anlıyorsun ama sen de yanlış anlıyorsun.
Sana sahip çıktım. Her şeyimi feda ettim. Adam olasın, ailemizin şerefini devam ettiresin diye özel okullara, kolejlere yığınla para yatırdım. Okumadın. Belki iş hayatında başarılı olursun diye fabrikalar verdim. Hisselerime ortak ettim. Ama sen ne yaptın ha? Yüz kızartıcı bir şekilde har vurup harman savurdun. Kadına kumara verdin.
Öf, Allah sana bu kadar mal mülk vermiş. Mezara götürecek değilsin ya. Hayatın tadını çıkartmak lazım.
Evet, mezara götürmeyeceğim ama sana da yedirecek değilim.
Ne o? Yine kalbin mi tuttu amcacığım? Hiç düşündün mü? Bir gün kalpten gidersen veya başına başka bir iş gelirse o zaman kanunlar.
Defol git buradan. Benim senin gibi bir yeğenim yok.
<laughs> Ama kanunlar var diyor amcacığım. Çocuğu olmayan kısır bir amcanın tek yeğeniyim ben.
Defol git dedim sana, haddini bilmez serseri. Ben de sana bu malı yedirirsem bana da Murat demesinler. Görürsün sen.
Aa, sakin olun amcacığım. <laughs> Ben kanunlara saygılı bir insanım. Yanlış bir şey yapmam, korkmayın. İşte gidiyorum, tamam gittim.
İyi misiniz? Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok yok, iyiyim, bir şeyim yok. Yalnız kalmak istiyorum.
Aa, tabii tabii. Sen merak etme. Size en uygun olanı en kısa zamanda bulurum. <laughs> Sen paradan haber ver. Tamam, anlaştık. Bu işi olmuş bil. Hı hı, tamam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam amirim.
Yeni bir şey var mı?
Olmaz olur mu amirim?
Al gel.
Uzun zamandır araştırıyoruz ama mutlaka bulacağız.
Hı hı. Çok uzun süre oldu ama.
Siz merak etmeyin.
Bugün 3 vaka daha var amirim.
Ne oluyor böyle anlamıyorum. Nereye kaybolur bu çocuklar?
Bir emriniz var mı?
Yok. Ha bir dakika.
Buyurun amirim.
Bana çocuk kaçıran sabıkaların dosyasını getir.
Baş üstüne.
Çabuk ol anne.
Şşt, yavaş. Burayı ben hallederim. Sen diğerlerine bak. <laughs>
Ben olsaydım meraktan çatlardım.
Gözümü açayım mı?
Şşt! Sakın açma. Az kaldı. Şunları da şuraya koyalım. Ha, şöyle. Şeyler tamam mı? Onları hallettin mi?
Evet anne, ya sen?
Hı hı, tamam. Tamam Emreciğim. 10'a kadar sayalım, sonra aç gözlerini. 1, 2, 3, 4.
8, 6, 10.
<laughs> Küçük Emre bugün 5 yaşına bastı. Seni seviyoruz Emre. Doğum günün kutlu olsun. <laughs>
Pasta isterim, pasta isterim.
O halde ben de çocuğuma pasta vereceğim. Ahmet sen geç bakayım yavrum şöyle. Sen de yanıma gel bakayım. Gel. Hop, aferin. Evet, şimdi kes bakalım. Hadi.
Ne saklıyorsun abi?
Hediyeni.
Allah ömrünü uzun etsin Emre'm. Hadi. Aa, ah, aç bakalım beğenecek misin hediyeni? Hadi bakalım. Aç. Hadi canım. Hadi yavrum hadi. Hı? Oo. Aa. Hmm. <laughs>
Bu benim, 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 bu benim, benim, benim.
Aa. Nasıl? Beğendin mi?
Beğendim.
Hep böyle gülün yavrularım. Hep mutlu olun. Keşke babanız da hayatta olsaydı da bugünleri görebilseydi.
Anne, fotoğraf çekmiyor muyuz?
Unutmuşum. Dalıp gittim. Siz oynayın, hemen getiriyorum.
Ne güzel araba değil mi Emre?
Evet, düt düt düt. Çekil arabanın altından.
Hadi bakalım.
Düt, düt. Ezeceğim seni. Düt.
<laughs> Yavaş.
Düt düt düt. Düt. Çekilsene abi. Düt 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 düt.
Bir dakika. Tamam, hop, yavaş yavaş.
Tamam, ben de şöyle geçeyim.
Hadi bakalım.
Gel bakalım canım.
Arabamı, arabamı. Arabamı alacağım.
Ha, bak bak oraya bak. Bak canım.
Oraya bak.
Rüstem Efendi! Rüstem Efendi!
Buyur Hanife teyze.
Rüstem Efendi, biliyorsun ben yaşlı ve kimsesiz bir kadınım.
Hı hı.
Bütün gelirim bu ev. Siz tutalı da neredeyse 2 ay oldu. Hani diyorum ki...
Hanife teyze, sana karşı da mahcup olduk ama... işlerimiz yoluna girmek üzere. Bugün yarın öderim kiranı. Üzme kendini sen. Hı. Hanım neredesin?
Buradayım.
Ha. Nihayet buldum bir tane. Tam Recai'nin istediği gibi bir şey. İyi para eder.
Başımıza iş açmasın bey, daha yeni hapisten çıktın.
Ne diyorsun sen kadın? Para kazanmak kolay mı? Hem adam öldürmüyoruz, hırsızlık yapmıyoruz. Sadece ufak bir değiştirme ha. <laughs>
Ne halin varsa gör, beni bulaştırma da!
Ne demek beni bulaştırma? Bulaştın bulaşacağın kadar. Hem bu işte senin rolün benden daha büyük.
Benim mi?
Bir an önce halledip gidelim İstanbul'a. Cadolos kadın kirayı isteyip duruyor.
Ya çarpacağım.
Aa, postacı geldi.
Yavaş oğlum, yavaş. Düşüp bir yerini incitirsin çocuğum. Hayırdır inşallah. Mektup gönderecek kimsemiz de yok ya.
Hey yaşasın, Gülay abla bana mektup yollamış.
Kim abla?
Gülay abla anne. Hani derginin mektup kardeşi köşesinde adresim çıktığı zaman bana mektup yazan abla. O yollamış.
Ha, şu çocuk yuvasındaki kız.
Evet o.
Ver bakayım. Maşallah, pek de güzelmiş. Anasız babasız bir başına ne yapar, ne eder kim bilir. Hadi oku bakalım neler yazmış Gülay ablan.
Sevgili Ahmet, sana yazmayalı uzun zaman oldu. Başımdan geçenleri biliyorsun. 18 yaşına geldiğimiz için beni ve bazı arkadaşlarımı yuvadan çıkardılar. Bir arkadaşımla iki odalı bir ev kiraladık. Arkadaşım bir mağazada iş buldu, çalışıyor. Ben de bir zamanlar okuyucusu olduğum dergime gittim. Beni çok iyi karşıladılar. Şimdilik fahri muhabir olarak çalışıyorum. Eğer başarılı olursam gazeteye kadrolu muhabir olarak alacaklarmış. Çok heyecanlıyım. İnşallah başarırım. İyi bir muhabir olmayı çok istiyorum. Yaşadığım bu duygularımı yazacak başka kimsem olmadığı için sana yazmak istedim. Sen neler yapıyorsun? Umarım dergiyi almaya devam ediyorsundur. Ortaokul nasıl gidiyor? Bana yazarsan çok sevinirim. Sevgilerimle Gülay ablan.
Nereye gidiyorsun anne?
Halime teyzenlere gidiyorum yavrum. Siz burada uslu uslu oturun. Bir saate kalmaz dönerim. Sen bir şey istiyor musun oğlum?
İstiyorum.
Ne istiyorsun?
Gelirken bana çikolata getir anne.
Getiririm yavrum, ikinize de getiririm. Aman Ahmet kardeşine göz kulak ol. Al şu anahtarı da bir şeye ihtiyacınız olursa eve girin, tamam mı?
Merak etme anne.
Hı.
Anneleri gitti.
Ya hemen dönerse?
Hemen telaşlanma, biraz daha bekleriz.
Peki, bekleyelim.
Ahmet, aşağı mahallenin çocuklarıyla maçımız var, sen de gelsene.
Oynamak isterim ama annem kardeşimi bana emanet etti.
Olsun. Emre burada oturup bize bakar. Zaten arsadan burası gözüküyor. Hadi gel ya, gel.
Emreciğim, sen burada oturup beni seyreder misin?
Bana ne, bana ne, ben de oynamak istiyorum.
Sen çok küçüksün, bizimle oynayamazsın. Annem çikolata getirince benimkini de sana veririm, olur mu?
Peki git o zaman.
İşte bu kadar. Bundan sonrası çocuk oyuncağı.
Ben korkuyorum Rüstem, vazgeçelim istersen.
Saçmalama be. Bu her zamankinden kolay olacak. Hadi git. Hazır etrafta kimseler yokken bitir işini. Hadi sene. Bak hala duruyor.
Adın ne senin?
Emre.
Çikolata sever misin Emre?
Evet ama annem bana çikolata getirecekti.
Bunu annen yolladı yavrum, alsana.
Fındıklı mı?
Fındıklı. Al canım.
<laughs> Abi bak.
Aa, boş ver abini, bırak oynasın. Annen seni çağırıyor. Hadi gidelim.
Annem mi? Nerede annem?
Şu ilerideki parkta. Seni salıncağa bindirecekmiş. Salıncağa binmek istemez misin?
İsterim ama abime haber verelim.
Ben biraz sonra gelir ona haber veririm. Hadi şimdi anneni bekletmeyelim.
Sen kimsin teyze?
Aa, ben senin Emine teyzenim yavrum. Hadi gel.
Emre! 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 Emre neredesin? Emre! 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 Emre!
Hani anneme gidecektik? Burası park değil ki.
Gideceğiz yavrum. Bak bu amca götürecek bizi annene.
Ben bu amcayı hiç sevmedim. Ay.
Gel buraya, kuyuya düşersin.
Bizim Emre'yi gördün mü Veli? Görmedim. Kazım amca bizim Emre'yi gördün mü?
Görmedim.
Aynur teyze Emre'yi gördünüz mü? Hiç kaybettim de.
Görmedim yavrum.
Kamil amca Emre'yi gördünüz mü?
Görmedim.
Aman kardeşine göz kulak ol yavrum.
Merak etme anne.
Nerelere gittin ufaklık? Ben anneme ne diyeceğim şimdi?
Aman Allah'ım, oğlum neler diyorsun sen? Kardeşin seninle değil miydi yavrum, nasıl kaybedersin?
Şurada oturuyordu. Sonra ben arsada top oynarken o yok olmuş.
Orada mı oynuyordun? Gel arkadaşlarına soralım, belki bir gören olmuştur. Hadi gel. Çocuklar! Çocuklar! Çocuklar durun! Durun çocuklar, durun. Durun çocuklar, Emre kayboldu. Dağılıp bir arayalım. Sen şöyle git, sen de şöyle, siz de şu tarafa bakın. Hadi çocuklar, hadi bulun onu bana. Hadi yavrum, sen de şu tarafa bak. Hadi oğlum sen de şuraya, hadi çocuğum. Hadi.
Dikkat dikkat! Kayıp aranıyor. Sabah saat 10 sularında yukarı mahalledeki evlerin önünden ayrılan 5 yaşındaki küçük Emre kaybolmuştur. Emre'yi görenlerin, yerini bilenlerin insanlık namına belediye veya polis karakoluna müracaat etmeleri rica olunur.
Al oğlum.
Peki efendim.
Adın ne senin?
Ahmet efendim.
Peki Ahmet. Oynadığın yerden kardeşini görebiliyor muydun?
Evet efendim, sık sık da bakıyordum.
Peki hiç kardeşinin yanına kimsenin geldiğini gördün mü? Kadın, erkek, çocuk.
Hayır, kimseyi görmedim.
Necla Hanım, çocuğunuz bundan önce de kaybolmuş muydu hiç?
Hayır. İlk defa başımıza böyle bir şey geliyor. Her yere baktık, bulamadık. 5 yaşındaki bir çocuk nereye gidebilir ki komiser bey?
Sakin olun hele. Böyle ağlayıp sızlamanız çocuğunuzun bulunmasına bir fayda getirmez. Sakin kafayla düşünmek lazım.
Ben kimi kimsesi olmayan dul bir kadınım komiser bey. İki yavrum var. Her şeyim onlar. Emreciğime bir şey olursa ben ne yaparım?
Aklınıza kötü şeyler getirmeyin. Çocuktur. Hiç aklınıza gelmeyen bir yere takılıp kalmıştır. Arkadaşlar araştırmaya başladılar. İnşallah kısa zamanda sağ salim bulunur. Bu arada Emre'nin gidebileceği bir yer, bir akrabanız filan yok mu kasabada?
Bir iki tanıdığımız var, onlara da baktık. Yok, hiçbir yerde yok.
Keşke, keşke ayaklarım kırılsaydı da onu bırakıp oynamaya gitmeseydim. Kardeşim benim yüzümden kayboldu.
Böyle konuşma yavrum. Dua edelim de Cenab-ı Allah Emreciğimizi bize bağışlasın.
Maalesef efendim, hiçbir yerde bulamadık.
Necla Hanım, acaba evinizin yakınlarında kuyu filan var mı?
Kuyu mu? Aman Allah'ım!
Sakin olun lütfen. Bu sadece bir ihtimal. Başka ihtimaller de var. Kaçırılmış da olabilir. Bütün ihtimalleri göz önünde tutmak zorundayız.
Kuyu?
Yoksa... Olamaz. Emre!